Hoş geldiniz. Bir ister inanın ister inanmayın bir Türk profesyonel StarCraft maçına hoş geldiniz. Sevgili Samuray arkadaşımız, sevgili arkadaşımız Ali, Ali takımı unuttum. <laughs> Takımın ismini unuttum şu anda. Daha yeni bir takıma girdi. Bu takımda oynadığı ilk profesyonel maçı sevgili Ali'nin Genesis. Ama bu turnuva maçı değil. Tamam, önemli değil, önemli değil. Genesis ya da Genesis şeyinde takımında olan sevgili Ali arkadaşımızın oynadığı Z ve özür dilerim TVZ maçına bakıyoruz Lightshade'de. Siz de like ediniz, subscribe olunuz ki haberiniz olsun bu tür içeriklerden. Onun dışında twitch.tv/lambda_cd yapıyoruz muhabbetleri. Kalkın gelin bak, canlı muhabbete katılın. Discord'a katılınız, Ali ile muhabbet ediniz falan. Profesyonel StarCraft oyuncumuz var artık. Bildiğin profesyonel herif yani. Bildiğin pro. Ha, daha ilk girişleri hani daha böyle hani Zest'le maçını ne zaman izleyeceğiz falan. <laughs> Hani EPT'ye girerse izleriz. Daha o ayrı bir hikaye de. Haftalık EPT'lere falan katılmaya artık başlar diye tahmin ediyorum Ali yani. Evet. Bakalım neler olacak. Birazcık terledim bu oyunda dedi. Göreceğiz neler olduğunu. Şimdi Zerg'e de bakacağız. Şeye de bakacağız. Ali'ye de bakacağız. Bakalım neler oluyor. Şu anda normal bir Rax Expand görüyoruz. Bak Ali'den yani şeyleri kaçırmıyor. Bak Terran oyuncuları mesela şu anda bunu şey olarak çok dikkat etmeli. Adam şeyi kaçırmıyor yani.
Command center upgrade complete.
Anladın mı? Çıktığı anda pat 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 pat. O mineral 400 olduğu anda koyuyor Command Center'ı. Sürekli bir orada bir orada bir orada bir orada sürekli adam ya oyuna hakim yani, anladın mı? Her yerde ne olduğunun farkında yani. Ve minimap farkındalığı da tabii ki acayip. Bakalım şimdilik ben Ali'nin tarafından şey yapacağım. Zerg'ün ne yaptığını çok fazla ilgilenmiyoruz. Ama Ali'nin gözünden izlersek böyle acayip şeyler oluyor şimdi. Ali şimdi geri gidecek, makrosuna bakacak, gelecek falan filan. Burada normal bir Reaper Zergling mini game'ini yaşıyoruz. Bir tane Zergling aldı. Bu maçı Ali abiyle DC'de beraber yorumlarsanız süper olur. Bir şey olmaz. Ben şey yaparım. Ali ile daha sonra çok olacak böyle maçlar. Şimdi başladık artık, böyle gitsin. Ali'nin gözünden izlersek şimdi oraya gidecek, buraya gidecek, buraya gidecek, buraya gidecek. Çok midemiz bulanır yani. O yüzden şu anda şimdilik Ali'nin gözünden bakıyorum ama o şey yapacağız yani. Şimdi Ali bakıyor, 3. base'ini aldı şeyden. Vertical bir şekilde aldı. Bir Ali'nin maçını bir cast edelim ya.
Add-on complete.
Yavrum benim.
Şu anda creep işte bu <laughs> demoralize. <laughs> Bu şu anda şey yani hani. <laughs> O creep var ya, bir tane creep yani ne acayip bir şey yani.
Command center upgrade complete.
Çok değiştiriyor. Bütün hissiyatını değiştiriyor oyunu yani. Bazen de şey oluyor. Zerg'ken ben Zerg oynadığımdan biliyorum. Terran Reaper'a geldiği zaman Reaper Creep'i öldürse de öldürmese de Zerg Reaper'ı öldürürse o zaman inanılmaz keyif alıyor yani.
Add-on complete.
Çünkü creep kontrolü inanılmaz şey yapıyor yani. Artık Reaper gelecek mi gelmeyecek mi diye düşünmek zorunda değil. Creep away diyor yani. Yaldır yaldır creep şey yapıyor. Şimdi bu olayın nedeni de bu. İki tane Hellion, bir tane Reaper'ı göndermesinin nedeni de o. Creep kontrolü yapmaya çalışıyor şu anda. Normal şey. Rahat rahat creep yayamasın. Şu anda mesela Zerg şu anda şuraya bir yere şey kuruyor olmalı. Ha bak. Anladın mı? Onun olmadığı yerde creep yapmaya çalışıyor şu anda. Olay o. Şimdi bakalım neler oluyor.
Add-on complete.
Üçüncü base'ine drone geliyor mu gelmiyor mu? Ne yapıyor diye kontrol etti. Şimdi bir de şey yapsa iyi olacak aslında.
Additional
Reaper'ı ana base'e sokup Roach all-in yapıyor mu yapmıyor mu?
Engine screaming.
Baneling Nest gördü. Evet, şimdi normal bir Banshee geliyor. Cloak Banshee ile şey yapacak. Üçüncü base'ini attı. 3 CC opener.
additional
Zerg bunu biliyor mu peki? Zerg şu anda bunu bilmiyor.
Require more overlords.
Zerg White Ra'yı dinlemekten. Evet, Ali'nin Cloak geliyor. Şey gelecek. Şimdi Cloak'la Cloak Banshee ve Hellion baskısı yapacak. Armor'ın var mı? Armor'ın yok. Hellbat değil, Hellion baskısı yapıyorsun. Güzel. O gazını NGB upgrade harcayacaksın. Olur. Çünkü Hellbat demek işte armor yapmak demek. Armor demek gaz demek. Bir de Stim mitim alıyor değil mi? Evet, şu anda hafif böyle şey map presence yani. Map presence elinde tutuyor. Arkada ekonomi yatırımı ve teknoloji upgrade yatırımı yapıyor.
Add-on complete.
Klasik Terran açılışı 3 cc. Bir tane daha barrack olmayacak, barracks olmayacak mıydı orada ya? Ha 3 barracks tamam anladım. 2 tane gördüm de bir an. Ha dedim 3 barracks değil miydi bu? <laughs> Bir de Banshee niye oturuyor şu anda, ben onu anlamadım. Cloak'u da var, her şey var. Banshee niye burada? Niye base'de şu anda?
Command center upgrade complete.
Ali! <laughs>
Research complete.
Benim şeyim burada mı? Ali! Ali! Banshee'ler! İki Banshee ile çıkıyorsun. Çıkmadın oğlum. Base'de oturuyor 2 saattir. Onu diyorum işte. Banshee'lerin amacını sormuyorum. Banshee'ler oturunca orada drone öldüremiyorlar.
Add-on complete.
İnsanız biz de makro yapıyoruz. <laughs> Hayır efendim, öyle bir şey yok. Sen burada şeylerle Hellion Reaper'la map kontrolü sağlarken buradan bir tane Liberator, buradan da iki tane Banshee sokacaksın. Arkada makronu yaparken. Maru nasıl olur? Clem nasıl olacaksın? Öyle olacaksın işte. Multitasking. Çıldırt. Çıldırt Ali, bizi sokaklara dök. Multitasking'le. Aa bak. Bu güzel. Bu normal zaten default yapman gereken şey. Creep engelliyorsun. Yalnız kaybettin onları.
Add-on complete.
Ama yani Zerg çok şey kaybetti. Çok Ling kaybetti ama sen de çok Hellion kaybettin. Şu an haritadaki presence'ini tamamen yok ettin. Yani çok geç Banshee'ler, anladın mı? Şu anda hiçbir anlamı yok. Ya bu Banshee'lerin sen burada Hellion'larla böyle olaylar yaparken girmesi lazımdı. Çünkü sen onu yaparken Zerg de orada linglerini şey yapıyor, mikroluyor. Hadi lan. Aga semi pro da olsan o azarı yiyeceksin. <laughs> Azarlamıyorum canım, estağfurullah tabii ki. Ay, süper oynuyor ama yani şu anda Zerg'ün bak attention'ı bir yerde. Anladın mı? Olay o zaten yani. Hani Zerg'ün attention'ını iki yere bölmek olayı. Anladın mı? Şeyde Hellion'lar girerken aynı anda Banshee'nin girmesi önemli.
Complete.
Şu anda çok kolay bunu defans savunması yani. Nerede Queen'leri bilmiyorum Zerg'ün.
Research upgrade complete.
Bir tek şey aynı işte geldi. Aynı anda bir şeyi savunmak kadar kolay bir şey yok yani, anladın mı? İki tarafta makro yapıyor cayır cayır. SCV üretimin durdu şu anda. İkiniz de supply'ınız eşit olması. SCV üretimin durdu Ali. Ali. Yapmayacağım mı SCV? Bitti mi? 62 SCV'de durdun mu? Ah ah. İnce bir heyecan yapmışsın galiba ya.
Ready for dust off.
Multitask'e doyuracağım sizi, merak etmeyin. <laughs> Aynen.
Add-on complete.
Yardır sokaklara dök bizi. Aynı bildiğin aynı supply'da gidiyorlar.
Additional supply depots required.
Additional supply depots required.
Zerg çok şey yapıyor ya şu anda. Zerg biraz agresif olması gereken bir makro yapıyor ama agresif olmuyor. Anladın mı? O yüzden geride Zerg şu anda. Yani o kadar ling yap. Yani şu anda Zerg'ün de çılı 84 tane lingi var yani şu anda. <laughs> Anladın mı? Hani şu anda yani çıldırtması lazım bunu yani. O linglerin 20 tanesinin burada olması lazım. Heh, bak bu güzel işte, bak bu tamam. Aynen öyle. Tam olarak bu. Bu süper. İnce ince buradan hasar veriyorsun. Diğer tarafta ince gözü de minimap'te bu arada.
Mineral field depleted.
Ha. Minimap'te orayı kesiyor. Oradan bir şey geliyor mu diye. Heh, geldi. Al abi, çok uğraşma. Spor koloni de var orada. Gayet iyi. Bu sırada SCV yapmadığının farkındasın değil mi? Ya da farkında mısın? 65 SCV bu build'ın bir SCV şeysi var mı? Sınırı var mı? Ali. Valla bilmiyorum. Olabilir yani. SCV basmama gerek yok. Hah tamam. Ben Terran'ı bilmediğim için Terran build'larını olabilir. Doğrudur yani. Senin SCV hedefin ne onu bilmiyorum. Ohoho! Ay! <laughs> Ay!
Gangway coming through. Who wants some? We could use some help here.
Şey de bak mantıklı. Acaba onu düşünerek mi yapıyorsun bilmiyorum. İkisini aynı anda koymak var. Bir de bir sağ bir sol, bir sağ bir sol yapmak var. Belki o da mantıklı olabilir.
This better be good.
Dördüncü base'in çıkıyor. Cayır cayır yani. Arkada makronun haddi hesabı yok. Kral yani. Şu yani bu zaten bak.
Ready for dust off. Somebody get me out of this mess.
Anladın mı? Bu yani acayip bir şey yani. Böyle bir makro yok yani. Abi, mükemmel. İyi geceler Enes'im, görüşürüz. Yarın tekrar buradayız. Production non-stop. Aynen.
Upgrade complete. Additional supply depots required.
Şu anda mesela bak Zerg de şey yapamaz. Zerg şu anda derse ki ben Hydra'ya geçeyim, öldü. <laughs> Anladın mı? Hani teknoloji, hani biz mesela Ladder'da şey oynuyorduk ya. Ladder'da oynarken eleman direkt carrier'a çıkmaya çalıştı ya. Aynı o hesap yani. Şu anda öyle bir ince bir dengede gidiyor ki bak yani. Şu paralara bak. Çok ince bir dengede gidiyor.
Somebody get me out of this mess.
Somebody get me out of this mess.
Şu anda ancak ve ancak upgrade alabiliyor Zerg.
Mineral field depleted.
Bak burada şu anda baskısını kurdu cayır cayır.
Mineral field depleted.
Bir yandan buradaki orada duruyor.
Ready for dust off.
Bir yandan da burada
Mineral field depleted. Command center upgrade.
olay minimap'te zaten abi. Bu tür şeylerin, bu tür maçların bayağı olayı minimap'te dönüyor.
Upgrade complete.
Yani minimap'ten izleyeceksin yani olayı. Anladın mı? Ne oluyor? Buradan şeyler geliyor. Burada bir tane şey var.
Additional supply depots required.
Şu base alıp almadığını bilmiyor.
Additional supply depots required.
<laughs> Anladın mı ya? Minimap'ten izle bütün bu tür oyunu yani.
Additional supply depots required.
Ey yavrum, splitlerin güzelliğine bak be.
Add-on complete.
Bak o Rambay mesela gitse Rambay. Ya zor. Ya bütün başından beri sendeymiş o. Ya bu oyunda şu anda terlemeni gerektirecek hiçbir şey yok aslında. Çünkü Zerg büyük hata yapmış. Zerg'ün hatası şey olarak çok büyük. Yani bak bütün oyun boyunca senin supply'ın yukarıdaydı. Terran'ın supply'ı Zerg'den öndeyse o işin sonu hiç iyi değil Zerg için yani. Şu anda seni terletecek hiçbir şey yok aslında.
Mineral field.
Çok rahat. Bu rambayı yani 10 dakika önce yapması gerekiyordu yani. 10 dakika değil de. Yine hazırlıksız yakalanman hoş değil tabii buna. Abo! Abo! <laughs>
Ready for dust off.
Ali neydi oğlum? <laughs> Şimdi terlemeye başlayabilirsin Ali. <laughs> Şimdi geliyor ama. Geliyor.
Mineral field depleted.
<laughs> Şimdi SCV yapmaya başla. <laughs>
Armed and ready.
Evet şu anda evet yani şu anda bayağı terlemesi lazım yani. Evet orada bir ne oluyor dedi. Evet yani anladın mı? Ama bir şey söyleyeyim mi?
Mineral field.
Bir şey söyleyeyim mi? Zerg'ün hatasından dolayı sen öne çıkmışsın. En başta Zerg mid game'in başında çok fazla ordu yaptı. O ordu supply'ını sadece defansa kullandı. Hiç agresyon hiç yapmadı. Dolayısıyla drone sayısı hep aşağıdaydı yani. Onun drone sayısı 66 idi, seninkisi 62 idi. Anladın mı? Sürekli öyle devam etti. Öyle olunca tabii ki şey yani. Tabii ki bu halde olacak yani. Şu anda yani orayı yaptığı rambayı bu kadar geç yaptığından dolayı şu halde.
Mineral field.
Hala öndesin sen.
Upgrade.
Yoksa şey olarak önde değilsin. 74'e 67. Bak kapanıyor aradaki fark.
Agresif olursa her şeyini kaybeder.
Mineral field research complete.
Ama agresif, ben yani şey agresyonundan bahsediyorum. Ben Reynor agresyonundan bahsediyorum. Anladın mı? Sürekli bir 10 tane Zergling. Sürekli bir 10 tane Zergling. Yapıyorsun, 80 tane Zergling'in var. 10 tanesini versen hiçbir şey kaybetmezsin yani. Sürekli 10 tane Zergling. Sürekli 10 tane Zergling. Anladın mı? Baskı kurması lazımdı. O baskı kurması gereken stilde bir oyun açtı. Yoksa yap yani, anladın mı? Daha o zaman şey yapsaydı yani.
Mineral field depleted.
Söyle şunu. Roach'la falan açsaydı yani. Ama Lingbane açtı. Lingbane açıyorsan abi aktif olacaksın.
Who wants some? Go, go, go! This better be good. You want a piece of me, boy?
Add-on complete.
Gangway, coming through.
Bak şu anda şeye bak. Farka bak. Zerg'ün başı belada şu anda. Şu anda bir de zaten şu anda sen
Armed and ready.
Mineral field depleted.
multi-prong yapmana da gerek yok bu arada. Şu an A-move yani bu. Şu an bayağı yani hiç iki taraftan saldırmaya gerek yok. Topla orduyu vur. Öldür. Şu an 132 army supply'ım var. Onun 68 army supply'ı var ya. Hiç ya bu hareketlere hiç ihtiyacın yok şu anda. Push'la öldür.
Ready for dust off.
Want a piece of me, boy?
5 B'ne gider. Doğrusu o konuda katılıyorum. O konuda katılıyorum.
We could use some help here.
Your forces are under attack.
Hay. <laughs>
Base is under attack.
Yikes.
We could use some help here.
Vespene gas. Your forces are under attack.
Baya oyunun pace'i nasıl arttı?
Base is under attack.
Ama Zerg yani. Abo.
Gangway, coming through.
Hayır. Hayır. <laughs> Geliyordu yani. <laughs>
Go, go, go! Gangway, coming through.
Şu an son kanının son damlasına kadar Ghost'u şey için, Ultralisk için yaptın değil mi? Ultralisk Switch için yaptın. Ay Allah.
Want a piece of me, boy? Gangway, coming through.
Nereye gidiyor SCV'ler ha? Zerg'ün yani Zerg şu anda şey.
This better be good.
Zerg, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen bu Zerg'den çok daha iyisin şu anda ya. Çok daha iyi oynuyorsun. Şey olarak yani. Çok daha iyi bir oyuncusun şeyden, bu Zerg'den.
Mineral field depleted.
Zerg şu an çünkü makroda da geri kaldı yani, anladın mı? Hani her şeyinde geri kaldı.
Your forces are under attack.
Gayet güzel. İyiydi iyiydi. Çok fazla baneling harcadı. Boş ver. İyiydi. Ona iyi değindim. Ben tek evde izlerken neden nuke atmadı diyorum. Ghost Academy yapıp. <laughs> Yok, Hive Switch için yapıyor onu. Eğer ki şey Ultralisk, yani Ultralisk görmesi yani görse de bir iki tane falan görecek yani, anladın mı?
Mineral field depleted.
Öyle bir para yok yani şu anda.
Vespene geyser exhausted. Mineral field depleted.
Bir şey söyleyeceğim. Sen Mule atıyor musun şuraya? Mule enerjin ne kadar var? Cayır cayır enerjim var. Şuraya bir Mule'la ya.
We could use some help here.
Ha bir şey söyleyeceğim. Benim bu arada söylediklerim yanlış anlaşılmasın ha. Bu adam profesyonel oyuncu yani, anladın mı? Ben yani ona kalkıp tavsiye verecek değilim. Sadece hem iyi yaptığı şeyleri böyle alkışlayalım hem de kötü yaptığı şeyleri bir göz önüne çıkartalım ki yani o kendisine, ona da bir yarar olsun bu şeyin yani. Bu izlememizin.
Mineral field depleted.
Gangway coming through.
Bak bak splitlere koş yavrum benim. Hey yavrum hey. Verimli yani resource loss'ta bak. 10.000 resource daha fazla kaybetmiş Zerg. Tamam güzel. Kaybetsin. Ama kaybedeceği ekonomide değildi. Hiçbir zaman değildi. Bak yani anladın mı? Böyle bir şey yok. Bütün oyun boyunca böyleydi. Bir ara bir 75'e çıktı sonra tekrar şey yani, anladın mı? Bu Zerg'ün Zerg şey yapalım. Tabii Ali göz açtırmadı, o ayrı bir hikaye. Ama Zerg defansif oynamasına rağmen elinde defend edebileceğinden çok daha fazla ünitesi oldu her zaman. Yalnızca işte ben mid game'in başından bahsediyorum burada. Şu anda değil. Şu anda sıçmış durumda. Yani sürekli Ali'nin army supply'ına bak. Hala bak 90 45 hala iki katı. Sürekli maintain ediyor onu yani. Zerg'ün army supply'ı sürekli yarısında Ali'nin.
Somebody get me out of this mess.
Hoş geldin Robinson tekrar. Bu base'i inşa etmesi güzel. Medivac. Ultralar geldi. Ghost koyuyor musun? Ghost koyacak gazım var.
Mineral field depleted.
<laughs> Gaz, bayağı bir gaz var. Aa çıktı. Çıktı. E bu ne? Bu ne şimdi? Allah Allah. Bu neymiş yani? Saçma sapan. İşte bak 5K üzeri de olsa, GM de olsa bu arkadaş. Tamam mı? Alakasız. Ama vay be. Parade push'a bak. <laughs> <laughs> Ali'cim valla bayağı bir action packed olmuş yani. Gerçekten action packed olmuş. Ben muhabbet etmekten ana şeyleri kaçırdım ya. Şu base'i ne zaman aldın onu bilmiyorum bile yani şu anda. Ana değinmemi istediğin anda ama değinmeyi unuttuğum yerler varsa söyle şu anda.
Somebody get me out of this mess.
Ha bu push da gitti burası değil mi? Doğru. Doğru.
Mineral field depleted.
Sen bu sırada buraya şey yapıyordun.
Vespene geyser exhausted.
Evet.
Mineral field depleted.
Çok güzel. Çok güzel. Bir de sabırlı sabırlı davranmak çok güzel yani, anladın mı? Keko gibi enerji biriktiriyorum bazen. Evet, o birazcık şey. O birazcık şey yapman lazım.
Mineral field depleted.
Ya şöyle. Benim nereden geldi aklıma şey yaparken? Benim şuradan geldi aklıma. Baktım minerali yok. Anladın mı? Mineral yoksa enerjin yok mu Mule'un? Anladın mı? Sen de öyle şey yapabilirsin yani. Baktım minerali nasıl? Ulan ben enerjim mi? Mule mu atmıyorum bir süredir diyebilirsin. Çünkü gazın çılgınlar gibi gaz var yani. Sürekli marine üretiyorsun. Ama tebrik ederiz. Sebebi de scan kalmaz diye korkuyorum. Ha eyvallah, olabilir. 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 O zaman belki at da Mule rapid fire yapma belki. Anladın? Evet. Mutfakta bile StarCraft 2 seyrettiren yayıncı diye. <laughs> Öyle şey mi? Bir fotoğraf var, bakarız şimdi. <laughs> Evet. Tebrik ediyoruz Ali'ciğim. Çok kral action packed bir maç olmuş. Sana profesyonel hayatında da başarılar diliyoruz. Yardır. Yardır. Öyle bir noktaya geleceksin ki artık diyeceğiz ki yani Clem Fransa'nın Ali'si ya diyeceğiz. <laughs> Bunlar hayal değil. Bunlar hayal değil. Tebrik ediyoruz. GG's. Evet sevgili dostlar. Like ediniz, subscribe olunuz ki haberiniz olsun bu tür içeriklerden. Her gün video geliyor şu sıra, hala her gün gelebiliyor. <laughs> Onun dışında twitch.tv/lambda_cds kalkın gelin canlı muhabbete katılın. Görüşmek dileğiyle. İyi eğlenceler cümleten.
Mineral field.
Haydi eyvallah. Bye bye.